Bir yolda gidiyorsunuz. Bir anda karanlık bir tünele girmek gibi yani. Düşün, karanlık tünele bir anda giriyorsunuz. Bir anda psikolojik olarak irkiliyor. Telaş basıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Karanlık bir tünele girmeye benzetiyorum ben. Yaşım o zaman 30. Karanlık tünele bir anda girdim. Tabii kolay değil. <laughs> Sıfırdan bir hayata başlıyorsunuz. O bastona alışmak, o bastonla sürekli dışarı çıkmak. Herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. İmanla kabre girirsem inşallah dua edin gireyim imanla kabre. Cenab-ı Hak ebedi gözleri bize verecek. Bunun inancı beni rahatlatıyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum psikolojimi? İyi günler arkadaşlar. İsmim Evren, soyadım Sabancı. Diyeceksiniz Evren Sabancı. <laughs> İkisi de meşhur. 1981 senesinin 22 Temmuz'da dünyaya gelmişiz. Tabii hayatımın ekseriyeti İzmir'de geçti. Yaklaşık 31 yaşına kadar İzmir'de. Ailem de İzmir'de oturuyor. Tabii kısacası görme engelli doğmuşum. 6 aylıkken bir ameliyatla gözlerim açılmış. Dünyayı Cenab-ı Hak 30 sene boyunca elhamdülillah gösterdi. Tabii 98'de Aşık Veysel İlk ve Sanat Ortaokulu'nda mezun oldum. 90 yılında başladım. Ondan sonra ilk iki ay normal okula, yani normal herkesin gittiği okula gittim. Tabii tahtayı göremediğim için hocalar dediler seni özel okula gönderelim. Yani burada olmuyor. Sonra İzmir'de o zaman tek körler okulu vardı. Oraya kaydımızı yaptırdık. Biraz sıra bekledik. Sonra okula kaydımız çıktı. Görme engellilerle okumaya başladım. Onlarla beraber 8 sene normal ilköğretim eğitimi aldıktan sonra 98'de mezun olduk oradan. Sonra 99'da liseye başladım. 2001'de liseyi bitirdim. Ondan sonra böyle hizmetlerle meşgul olmaya başladım. 95 senesinde tanıdım ben hizmeti. 1995 senesinde mahalle arkadaşım vesile oldu. O zaman Allah razı olsun annem demiş bizim oğlan var böyle bir ara götür getir diye onun annesi de söylemiş. Arkadaş beni evden alıyordu. Hafta sonları dershaneye gidiyorduk. Medresede Allah razı olsun bir abimiz vardı. Şu anda da kulakları çınlasın. Okuyordu bize, biz dinliyorduk. O zaman çocuktuk tabii. Yaş benim 13-14 falan. O sırada yatılı okuyorum yani. Aşık Veysel'de öğrenciyim tabii. Hafta içi okuldayız, yatılıyım. Hafta sonu da eve geliyoruz. Okul Bornova'da, ev Buca'da. Hafta sonu geliyordu. Sabah saat 9-10 gibi alıyordu beni. Akşama kadar biz medresede elhamdülillah böyle okuduk, okuduk, okuduk. Tabii ben 2001 senesinden itibaren liseyi bitirdikten sonra böyle İzmir'de belli çevrelerde, belli cemaatlerde hizmette bulundum. Yani derslere gittim geldim evimden. Elhamdülillah yaklaşık 10 sene böyle Cenab-ı Hak kabul etsin Risale-i Nur'larla hamhal olduk. Tabii daha önceden bir göz rahatsızlığım vardı. Katarak teşhis konmuştu. 8 defa da katarak ameliyatı oldum ben. 8 defa göz ameliyatı geçirdik. Ondan sonra göz tansiyonu teşhis kondu. 92'de göz tansiyonu teşhisi kondu.
En son göz ameliyatımı glokom ameliyatı diyorum. Göz tansiyonu ameliyatım oldum 92 senesinde. Ondan sonra yaklaşık 18-17 sene tedaviden sonra 2011'de kapandı. Tamamen 2010-2011 gibi o sıralar göze artık yavaş yavaş perde gelmeye başladı. Tabii biz doğuştan olanlar, doğuştan olmayanlar arasında bir fark var. O farkı ben fark ettim. Mesela biz de tabii görme engellilerle beraberdik ama onların hayattaki yaşadığı ufak tefek sıkıntıların farkında değildik. Mesela bu yazıyı görerek okuyabiliyordum. Görerek sizin okuyabildiğiniz yazıyı okuyabiliyordum. Bir ağaca bakabiliyordum. Bir güneşi görüyordum. Manzarayı seyredebiliyordum. Bu çok lezzetli bir hadise. Cenab-ı Hak bu nimeti vermiş insana, görme nimeti. Tabii kapandıktan sonra çoğu şey değişti. Hayatım standartları, efendim hayattaki görüşüm, Risale-i Nur'a ve Kur'an'a bakışım, hayata bakışım, insanların bana tavırları çok değişti. Şimdi tabii burada kimseyi yadırgamak manasında söylemiyorum. Tabii bir gün Basmane'de iniyorum aşağı, İzmir'i bilenler bilir. O sıra yavaş yavaş kapandığını fark ediyorum. Ama içim içimi yiyor ya diyorum, nasıl yapacağım? Eğitimini görmüşüz okulda ama o eğitimle hemhal olmamışız, içine düşmemişiz. Yani o eğitimle beraber aldık o eğitimi ama bilmiyoruz yani. Yani gören bir insan gibi yaşadım. Bu benim için çok bir dezavantaj oldu. Çok büyük bir yanlış oldu. Sonra gidiyorum burada PTT'nin önünde var. Basmane PTT'nin önünde bir durak var. Koca bir durak vardı o zaman. Çarptım ona. Ama nasıl bildiğim böyle. Dedim artık tamam bittik. <laughs> Yani gözler gidiyor. Sonra İzmir'de ilkokul arkadaşım var. Şu anda RAM'da çalışıyor. Rehberlik Araştırma Merkezi'nde. O da görme engelli. O da Ege Üniversitesi PDR'yi birincilikle bitirmiş 2008'de. Böyle bir arkadaşım. Dedi baston alacaksın, kullanacaksın. Tabii kolay değil. <laughs> Sıfırdan bir hayata başlıyorsunuz. O bastona alışmak, o bastonla sürekli dışarı çıkmak, onu elinde sağa sola vurarak bir yol bulmak kolay değil. Bunu beni yaklaşık bir sene zorlandım. Psikolojik olarak çok fazla deforme olmadım. Çok fazla beni yıpratmadı. Ama o bastona alışana kadar tabii zorlandım. Sağa sola vura vura. İşte dediler abi böyle yapacaksın, sağa vuracaksın. Aslında eğitimini gördük ama eğitimi artık 10 sene sonra başladım kullanmaya. Tabii yavaş yavaş geliştire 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 artık bastona alışır hale geldim. Asıl dikkati çeken şu. Şimdi görmemekle görmek arasındaki farkı çok iyi anladım. Bana en büyük ders bu oldu. Yani düşünün, bir yolda gidiyorsunuz. Bilmiyorum çok tutacak mı bu örnek? Bir anda karanlık bir tünele girmek gibi yani. Hiç oldu mu sayda böyle bir şey? Düşün, karanlık tünele bir anda giriyorsunuz yani. İnsan bir anda psikolojik olarak irkiliyor. Telaş basıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım ya? Karanlık bir tünele girmeye benzetiyorum ben bunu. Ben o sene, yaşım o zaman 30. Karanlık tünele bir anda girdim. Bu beni psikolojik olarak biraz etkiledi ama tabii asıl manevi cihette çok rahatsız etmedi. Ya çünkü hizmetten dolayı, Risale-i Nur'dan dolayı biraz daha rahat atlattım o süreci. O süreci çok sıkıntılı atlatan arkadaşlar da var. İşte biraz önce bahsettim. Mesela bizim çok enteresan bir şeydir. Yani anlatmak istiyorum çünkü ibret olsun diye anlatıyorum. TRT'de eskiden meşhur bir ses sanatçısı. İzmir'de TRT'de ses sanatçısı. O gözlerini kaybetti. O Şekerden gözleri kapanınca o perişan oldu yani. Çok perişan oldu adam yani. Ve isyan ede de öldü adam. Öyle şaşalı bir hayattan, öyle çok mükemmel bir hayattan bir anda görme engelli olmak adamı ezdi. Ama ben o deformeyi yaşamadım. En azından bunu veren kim? Bana bunu ihsan eden, bu gözü veren kim? Bu gözü efendim verdikten sonra geri alan kim? Bunu sahibini bildiğim için, tamam belki imanım o kadar kuvvetli değil ama bunun sahibini bildiğim için beni rahat bir şekilde bu süreci atlattırdı. Ama şu dersi verdi bana. Bu süreç bana şu dersi verdi. Hala da veriyor. Hayat bana bazı şeyler öyle bir ders verdi ki şu dersi verdi. Evren, sen hayatta dirayetli olman lazım. Bağımsız hareketini geliştirmen lazım. İnsanlara elinden geldiği kadar yük olmaman lazım. Hayatta insanlardan daha üst başarı sarf etmen lazım diye bana çok büyük bir ders verdi. Hatta şu anda bile çok yeterli olduğuma inanmıyorum. Daha da fazlasını, daha da ilerisini yapmam gerekiyor. Ona inanıyorum. Bu bana bir ders verdi. En büyük ders de o göz nimetinin kıymetini anlıyorsunuz. Görmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu anlıyorsunuz. Ben bunu öğrendim yani. Ya şimdi deseniz ki görmek nasıl bir şey? Çok kıymetli bir şey, çok değerli bir şey. Allah o nimeti almasın kimseden. Aldığı zaman da sabrı cemil versin. Gerçekten kolay bir şey değil. Ama beni de psikolojik olarak motive eden şeyler aradım. Evde oturmayı hiç sevmem. Bakın <laughs> ailem çok evde durmamı ister. Babam aşırı üstüme durmaya başladı. Bakın dedim ya, insanlardaki çok değişti insanların şeyi bana. Babam aşırı şefkatlidir. Biraz daha arttı şefkati. İşte evden çıkma, aman otobüs çarpar, aman şöyle. Ya İzmir'i biliyorum bakın. İzmir'i adım adım biliyorum. Memleketim. Buna rağmen bunu diyor bana, dışarı çıkma falan. Tabii bunu kötü niyetle söylemiyor. Bir baba şefkati var. 2012'nin Ocak ayından itibaren Türkiye turu başladı. Diyeceksiniz ki nasıl başladı? 2012'nin son ayı Kütahya Tavşanlı'ya geldim. Ondan sonra bizim kurslar başladı öyle. Oradan itibaren Bilaller'de açtı kapıyı. Sonra sertifika aldım. Braille alfabesi sertifikası aldım. Sertifika zaten okuldan da vardı. Kör okulundan da vardı. Başladım kurs yapmaya. İlk kursum Kütahya'da başladı. Kütahya'da yurtta kaldık. 8 ay boyunca bizi misafir ettiler. Orada görme engelli bir abiye Kur'an-ı Kerim öğrettim. İlk çalışmam. Hala da arar görüşürüz. Nedim Köroğlu. Kütahya'da 8 ay boyunca kaldım. Ondan sonra böyle Türkiye'nin çeşitli illerine gittim. Halk eğitimle anlaştım. Görme engelli derneklerine dolaştım. Orada Kur'an-ı Kerim kursları, Isparta, Kocaeli, Gölcük, Eskişehir'de 1,5 yıl kaldım. Orada bir kurs açtım. Neden açıyorum? Ne yapıyorum? İnsanlar sorar, Evren sen ne yapıyorsun? Ben maksadım, amacım, gayem Risale-i Nur'u görme engellilere ulaştırmak. Görme engelli derslerinin halkasını geliştirmek. Zaten Bekir Koçak abi Ankara'da bunu yapmış yıllar önce. Böyle bir halka oluşturmuş. 2010 senesinde İzmir'e geldiği zaman bizle tanıştı. O zaman daha ben görüyorum. Derneğe gelmiş İzmir'e. Bizim bir dernek vardı. Gelmiş demiş ki İzmir'de böyle görme engelli birileri var mı? Risale-i Nur okuyan böyle bir ders başlatmak istiyoruz demiş. Bizi çağırdılar. Biz gittik tanıştık Bekir abiyle. Benim ilkokul arkadaşımla tanıştık. Dedi böyle bir Çalışmamız var. Katılır mısınız? İzmir'de böyle bir ders başlatmak istiyoruz. Yapar mısınız? O da dernekle başladı. Derneke geldi, bizle tanıştı. Ben de derneklere gidiyorum. O sıra kışın İstanbul Sultanbeyli bir okuma programı tertip etmişler. 2010 senesinden bahsediyorum. Tamam dedik, katıldık. Ya baktım ben maşallah bütün görme engelliler ellerinde bembeyaz kitaplar, kitap okuyorlar. Ya tabii biz biliyoruz ortamı da, görme engelli ortamında böyle bir ortama ilk defa katıldım. Allah Allah dedim ya, bizim gibi okuyanlar da varmış Risale-i Ama olup da. O bana çok gayret verdi. Çok beni şevke getirdi. Hoşuma gitti. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin. Abdullah Yeni abi programa katıldı o sene. Hatta bir dün de söyledim. 6. meseleyi okuduk. Ağladı hatta maşallah böyle. Bu hizmeti imaniyede ne kadar çok istihdam olur bu manada kardeşlerimiz var diye. İzmir'e geldik. Biz de böyle bir halka başlattık. Külliyat satın aldık. İzmir cemaati. Allah razı olsun. Tabii ben şehir dışına çıkmaya başlayınca orada dersler devam etti. Ben de yaklaşık Türkiye'de 35 ili dolaştım. Oralarda işte kurslar, murslar derken Risale-i Nur hizmetini bir şekilde amalara duyurmaya çalıştım. Hala da öyle mesela. Bakın pandemi hariç 2 sene bir pandemi dönemi oldu. Tavşan'da misafir ettiler arkadaşlar 9 ay. Orada kaldık. Şimdi tabii devam ediyorum. Şu anda Bursa'dayım. Buradan nereye gideceğim belli değil. Proje olursa Van, Erzurum, Erzincan, Türkiye'nin her yerini gezecek şey var, enerji var. Yani nereye giderse Evren abi gel şurada kurs açalım. Ama dernekleriyle tanışalım, giderim Edirne'den Kars'a. Hiç tınlamam yani. Otobüsler benim dostum. Elhamdülillah bastonum var. Gidiyorum elhamdülillah. Babam arıyor. Neredesin oğlum? Baba Bursa'dayım. Ne yapıyorsun Bursa'da? Ne zaman eve geleceksin? Baba eve dur biraz sonra. Bütün hayatım böyle. Diyeceksin ki memur oldun mu? Yok, memur olmadım. Gayem, hedefim 2001'den beri Risale-i Nur'u yaymak, neşretmek. Kuran hakikatlerini amalara anlatmak. Neden anlatıyorum amalara? Onu da anlatayım. Görme engelli camiasında eskiden belli çevreler tarafından, belli gizli rant elde etmeye çalışan cemiyetler hep bu insanları kullanmışlar. Dernekler kurdurmuşlar, vakıflar kurdurmuşlar, ellerine saz, ork vermişler, okul okul dolaştırmışlar. Belli rantlar bu insanların sırtından para kazanmak, belli şey, ideolojik şeylerini, fikirlerini empoze etmek için bu insanları bir şekilde başka şeylere kanalize etmişler. Tabii biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Yani bu insanları farklı çevrelerin eline değil, Kur'an'ın eline kaptırmaya çalışıyoruz, vermeye çalışıyoruz. Bakın gerçekten bugün çok renkli insanlar bu insanlar aslında. Çok renkli insanlar, çok rahat hayattan lezzet alabilen, hayatı takmayan, hayatın sıkıntılarını aşan, bir şekilde aşan insanlar. Çok ibretli hikayeler var bakın. Bizim kursiyer bir bayan ablamız var. Her zaman görüşürüm. Yani hayatın o kadar sıkıntılarına rağmen hayata bağlı, yani normal insanların efendim sıkındığı, bunaldığı, efendim tıkandığı yerlerde bir şekilde hayatını aşabilen insanlar bunlar. Memur insanlar, avukat insanlar, aile babası insanlar, hayatın her kademesinde, hayatın her yerinde olan insanlar. Bu bizi mutlu ediyor. Topluma karşı sorumluluğumuzu biliyor. Ben evde durduğum zaman sanki böyle atıl bir psikoloji var bende. Ya işe yaramaz bir halde hissediyorum evde kendimi.
Ben evde duramam diyorum. İşe yaramaz hissediyorum kendim evde. Ama dışarı çıktığım zaman, medreseleri gezdiğim zaman bir amaya Kur'an-ı Kerim, Risale-i Nur veya bir derse bir yere gittiğim zaman kendim işe yarar bir hal. Çünkü bu psikolojiyi kimse bilemez yani. Engelli biri bu psikolojiyi. Ben gözüm gördüğüm zaman psikolojinin farkında bile değildim. Ama dışarı çıktığım zaman şunu anladım. Ben işe yarıyorum. Ben insanlara faydam olabiliyor. Ama esas hedefimiz bu ama kardeşlerimizin, hayata gözleri kapalı kardeşlerimizin imanını kurtarmak. Bunlar bu manada muhtaçlar, gerçekten muhtaçlar bakın ya. Ben abartmıyorum. İçinlerindeyim bu insanların. Daha dün derneğe gittim. Bakın burada Uygar Derneği var. Gittim. Dernekleri geziyorum. Gerçekten muhtaçlar arkadaşlar. Bir ama gördüğünüz zaman en azından bastonlu baş karşıya karşıdan karşıya geçmesi icap eder. Onu kolundan tutup geçirmek gerekiyor. Bir şeyler anlatmak gerekiyor. Onunla ilgilenmek gerekiyor. Çünkü insanlar aşırı ilgiye muhtaç. Aileler yeteri kadar bu insanlara yaklaşamıyor. Aileler bu insanları aşırı şefkatten evlerine kapatıyorlar. Aman düşmesin, aman bacağını kırmasın diye. Veyahut da aşırı ilgisizlikten okullara atıyorlar. Okullarda, yatılı okullarda eskiden daha kötüydü. Şimdi biraz daha iyi sistemler. O zamanlar aylarca evine gitmeyen arkadaşlarımız vardı okullarda. Bu ilgisizlikler veya bu aşırı ilgiler engelli bireyleri toplumda öyle bir hale getiriyor ki ya biz toplumda anlaşılmıyoruz. Toplumda bize bir ön yargı var. Bilinci bilinçaltlarına, şuur altlarına yerleşiyor ve o hareketler farklı şekillerde ortaya çıkıyor. Ben bunu aşmaya çalışıyorum. Yani medreselerde niye geziyorsun abi diyorlar bana. Ne işin var? Evinde git otur. Ya ben evimde oturamam. İş yaramak zorundayım. Ben toplumun bir bireyim. Bu vatanın bir evladıyım. Bir şeyler yapmak. İstesem memur olurdum. Ama benim hedefim memur olup kapanmak değil. Topluma bir şekilde kendimi empoze etmek yani. Toplum içinde kendimi bir yerde tutmak. Bu da neyle? Risale-i Nur'la. Benim davam dediğim gibi iman ve Kuran hizmetini amalara yaymak ve anlatmak. İnşallah Cenab-ı Hak bu manada devam ettirsin diyorum. Evet. Yeterli mi? Soracak bir şeyiniz var mı?
Bir amanın dünyasında bu hakikatlerin ehemmiyeti nedir? Bununla alakalı birkaç cümle söyleseniz.
Bir amanın dünyasında güzel. Tabii biraz önce de anlattığım gibi manevi noktada psikolojik olarak çok büyük bir destek oluyor. Biraz önce dedim zaten. Yani mesela Risale-i Nur'un bana çok kattığı bir şey var. Şunu öğrendim ben. Mal benim değil. Bu eller benim değil. Ayaklar benim değil. Bunun malı sahibi var ya. Bunun sahibi Cenab-ı Hak'ken ben bunu öğrendim. İstediği zaman alıyor, istediği zaman veriyor. Bu beni rahatlattı. Bir amayı rahatlatan bu. Yani bu gözler benim değil. Ama ahirette Cenab-ı Hak tekrar bana verecek, tekrar bu gözleri bana iade edecek şeyi var bende. Yani onun şuuruyla, imanla kabre gireceğim ve imanla toprak altında bana Cenab-ı Hak efendim ebedi manzaraları seyredecek binler gözleri verdi diyor ya Bediüzzaman Hazretleri. Onun şeyiyle, haşir akidesiyle ben rahatlıyorum. Benim hayatım o iman hakikatlerinin bilhassa haşir akidesinin beni rahatlatan kısmı. Çünkü bana tekrar iade edilecek bu yani. Ben bunu anlıyorum ama gerçekten Risale-i Nur olmasa Allah Allah nasıl zulmet. Risale-i Nur olmasa devamlı Ben hiçbir zaman görmeyeceğim. Bir daha gözlerim açılmayacak. Bir daha güneşi, ağaçları, kuşları, havayı, semavatı, yıldızları, manzaraları görmeyeceğim. Toprak olup bu gözler bir daha dirilmeyecek şeyi aşırı derecede eğer aklı başında, şuuru yerindeyse ne olur? Yani psikolojik olarak biter yani bir insan. Psikolojik olarak biter yani. Maneviyat olarak biter. Ama ben bu manada rahatlatan dedim ya, beni rahatlatan şey ama olarak rahatlatan şey Risale-i Nur'un bana verdiği dersi iman yani. Bu malla benim değil. Bu mal Cenab-ı Hakk'ın, istediği gibi tasarruf eder. Öyle diyor ya. Bir daha bana verilecek bu mal. İman mukabilinde ama. Dördüncü meseleyi okuyalım bari. İman mukabilinde ama. İmanımı kuvvetlendirirsem, imanımı tahkikiden, taklitiden tahkikiye çevirirsem Cenab-ı Hak bana öyle bir göz verecek ki ne diyor? Toprak altında göklerin üstündeki gözleri binler 40.000 gözleri vereceğini kazandı diyor. Nerede diyor? Hasta Risalesi'nin 14. devasında diyor. İmanla kabre girirsem inşallah dua edin gireyim imanla kabre. Cenab-ı Hak ebedi gözleri bize verecek. Bunun inancı beni rahatlatıyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum psikolojimi Said abi? Evet. Bu beni rahatlatıyor. O yüzden nedir? Bir amayı rahatlatan en büyük şey iman olması lazım. Farklı mecralara girsin değil, iman mecrasına girsin. İman mecrasına girdiği zaman illa ne olur? Hayatından lezzet alır. Zaten Bediüzzaman ne diyor? İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Ya iman insanı insan eder, kainata sultan eder insan. Kısa bir yer okuyalım, olur mu?
Buyur.
Birinci noktaya cevap ise dördüncü meselenin Meyve Risalesi'nin dördüncü meselenin ikinci kısmı, bizi ilgilendiren kısmını okuyorum. Konumuzla alakalı. Evet, bu cihan harbinden daha büyük bir hadise, hakimiyet-i amme davasından daha büyük, daha emniyetli bir dava, herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise ve öyle bir dava açılmış ki her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti varsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. İşte o dava ise, dava ne? 100.000 meşahir-i insaniyenin ve hadsiz nev-i beşerin, yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan, kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vaad-ı ahlerine istinaden, binler vaad-ı ahlerine istinaden haber verdikleri ve bir kısmı gözleriyle gördükleri şu ki, herkesin, bu cümleye çok dikkat ediyoruz, İman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar ile müzeyyen, iman mukabilinde, iman mukabilinde cümle çok mühim. Peki iman mukabilinde ne var? Herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar Ve kasırlar ile müzeyyen, Allahu Ekber, ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Kimin başına açılmış? Herkesin başına açılmış. Müthiş bir mana değil mi? Bak. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Allah muhafaza etsin. Ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyor. Hatta bir ehli keşif ve tahkik bir yerde 40 vefiyattan birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş, ötekiler kaybetmişler. Ya ölüme gidiyoruz arkadaşlar, ölüme adım adım gidiyoruz. Ben hissetmeye başladım bunu. Bir yaştan sonra, 40 yaşından sonra yükseldi, yükseldik, yükseldik. Şimdi böyle artık aşağıya doğru kayıyoruz. Ölüme doğru gidiyoruz. Hiçbirimiz farkında mıyız? An be an kabre yaklaşıyoruz. Ne diyor üstad? Sağa sola inhiraf etmeyerek, sağa sola inhiraf etmeyerek kabre yakınlaşıyorum. O notalarda. Taşıyıcılar beni taşıdılar, kabre soktular. El aman, el aman, ya Hannan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar diye dua ediyor. Hayatta yanıyor, hayatta kabirde nasıl cevap vereceğim, melaikeye nasıl cevap vereceğim diye kabirde yanıyor üstad. Kabre girmeden pardon yanıyor. Biz kabre girmeden kabir için yanıyor muyuz? Biz kabre girmeden kabirde Allah'ım ne cevap vereceğiz diye telaşlanıyor muyuz? Hiç. Dışarıda akrabamızdan, eşimizden, dostumuzdan, annemizden, babamızdan kaçacağımız bir gün gelecek. Bak gerçek bunlar Kur'an'da geçiyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. Acaba bu kaybettiği davanın yerini doldurabilir mi? İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri bitiriyorum. Ve %90'ına o davayı kazandı, %90 o davayı kaybettirmeyen harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi afaki malayaniyat ile iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimizin 100 derece aklımız ziyade olsa da ancak bu vazifeye sarf etmek lazımdır diye kanaatimiz var. Üstada böyle bir köşk vaat etmişler. Demişler üstadım böyle bir köşk verelim sana. Gel demişler burada hizmet et. İstanbul'da Fırıncı abi anlattı. Gel demişler hizmet et. Böyle bir köşk verelim sana. Üstad ne demiş? Barla yıldız sarayını değişmem demiş. Vaat etmişler. Köşk verelim, şunu verelim, bunu verelim. Burada hizmet et, anlat. Ne demiş? Beni dünyaya çağırma. Ona geldim heba gördüm. Dema gaflet hicap oldu. Nuru hak nihan gördüm diye bir kaside yazıyor. İşte böyle bir zat. Adeta Peygamber aleyhissalatü vesselamın sağ elime güneşi, sol elime ayı verseler davamdan vazgeçmem diyor. Ebu Talib'e diyor. Ebu Talip geliyor. Ya Resul, ya Muhammed sana kadınlar vaat ediyorlar. Sana eşler vaat ediyorlar. Sana Mekke'nin krallığını vaat ediyorlar. Sana bütün İpek yolun malzemelerin, mallarını verecekler diyorlar. Aynı sanki Bediüzzaman'a gel diyorlar.
Şark-ı umumi vaizi ol. Hayır diyor. Risale-i Nur için ben olmam diyor. İhlas için bırakıyor her şeyi ya. Her şeyi bırakıyor. Hayatından feragat ediyor. Hayatın lezzetinden feragat ediyor. Annesinden babasından feragat ediyor. Bu memleketin zindanlarında hayat geçiriyor bu adam. O yüzden nedir? Bediüzzaman'ın kıymeti şimdi anlaşılıyor elhamdülillah. Hüsnü Bayram abi öyle derdi. Kardeşim, Bediüzzaman'ın kıymeti şimdi anlaşılmaya başladı. Bu tür insanların kıymeti geç anlaşılmış. İnşallah anlamayı nasip etsin Cenab-ı Hak. Benim hayatım gayem bu. Bu manada nedir? Türkiye bize bir vilayettir. Türkiye'nin içindeki iller de bizim kardeşimizdir. Ve bütün görme engelliler benim dava arkadaşım olması için çabalıyorum, gayret ediyorum. Dua edin, inkişaf etsin. Türkiye'nin bütün vilayetlerinde ama dersi oluşsun. Ama dersleri en azından başlasın. Şu Bursa'da başlasın, İzmir'de bir şekilde devam ediyor. Türkiye'nin her yerinde başlasın istiyorum. Bu manada çalışmam devam ediyor. Kendi başıma hiçbir arabam, şoförüm, hiçbir şeyim yok. Kendi başıma elhamdülillah hiçbir cemaat ayrımım yok. Her gruba gidip anlatıyorum. Bu davayı gidiyorum gerekirse müftüye anlatıyorum. Diyorum dernek başkanlarına anlatıyorum. Kaymakamlara anlatıyorum icabında. Gidiyorum belli kurumlarda konuşuyorum. Benim çalışmam, hedefim, gayem bu. Evet, bitirelim mi?
Allah razı olsun abi.
Var mı başka bir şey? Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ve salavat. Allah razı olsun. Ne yapalım ya, coşuyoruz bazen. Birileri bir şeyler fark etmesi lazım. Ne yapacağız, çay mı içeceğiz?
Çay getirelim mi abi?
Varsa alayım ben. Biraz da peçete alsın. Evet Seyit.
Evet abi.
Dublaj gerek var mı? Şey, dublaj.
<laughs> Yok abi, 10 numara 5 yıldız sesi var maşallah.